Merhabalar Fırat Hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim sizler.
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Hemen hızlıca programımıza geçmek istiyorum.
Tamam.
Bugün biraz spora değineceğiz. Spor ekonomisine.
Ne güzel. Daha keyifli değil mi? <laughs> En azından ekonomiyle hobiyi birleştirdiği için algıda bu zor günlerle mücadele etmek adına daha yol gösterici olabilir.
Bence de yüzde yüz. Aynen öyle, katılıyorum. O zaman hemen hız kesmeden ilk sorumla başlıyorum. Spor kulüpleri döviz ile nasıl mücadele edecek?
Yetiştirici olarak mücadele edecek. Bu ana cevap ama iki bin on sekizde doların dört liranın üzerine çıktığı gün başlayan bir kampanya vardı. Yani yerli oyuncuların sadece tabii ki <laughs> buna katıldığı bir kampanya. Döviz cinsi kontratların T L'ye döndürülmesi ama bu sefer de yayıncı kuruluş, yabancı menşeli bir kuruluş olduğu için futbol müsabakaları için konuşuyorum. Orada ne gündeme geldi? Kur sabitleme. Kur sabitleme gündeme gelince bu sefer kulüplerin dövizle para kazanma ihtimalleri sıfıra indi. Çünkü yarışmacı oldukları, yani Avrupa Kupaları, bunun başka bir zaten alternatifi yok. Avrupa Kupalarında da ileriki turlara gidemediklerinden dolayı dövizle gelir elde etme şansları sıfıra inmişti. Sadece yayıncı kuruluştan belki bir medet umuyorlardı. Yayıncı kuruluşta tam tersi. Kuru sabitleyerek böyle bir, yani Türkiye'deki kulüplere Türk lirası üzerinden gelir sağlamayı hedeflediği için karşılığını alamadığından dolayı sonuçta özellikle toplu izleme alanlarında, yani ticari alanlarda yirmi yıl önceki, yirmi beş yıl önceki popülarite söz konusu değil. E bu da tabii ki parayı ticari kurumlara sattığı abonelikten kazanan yayıncı kuruluşun işine gelen bir durum değildi. Hal böyle olunca orada başlayan uyuşmazlık günümüze kadar zaten sirayet etmiş durumda. Döviz şu anda o gün dört liralara çıktığında oluşan bu infialin bugün dolar üzerinden konuşalım. on üç on dört liralara geldiğindeki adının ne olduğunu izleyicilerimiz karar versin. Yani infial ötesi bir durum. E tabii ki bu durumda da dövizle para kazanmasının spor kulüplerinin tek bir yöntemi kalıyor: ihraç etmek. Oyuncu ihraç etmek. E tabii bunu oyuncu ihraç ederken de elde kimlerle mücadele edecek? Evet, ben işte Çağlar Söyüncü gibi, Cengiz Ünder gibi oyuncuları Altınordu'nun yaptığı gibi aktarmalı ve direkt olarak yurt dışına satayım, döviz gelirisi, getirisi elde edeyim. Ama uygulamayı kendi içimdeki organizasyondan Altınordu gibi mi devam ettireceğim? Yoksa ben oradan gelen dövizlerle Türk spor kültürünün ne yazık ki artık bir parçası haline gelmiş otuz yaş üstü oyuncuları, yani yabancı oyunculardan bahsediyorum, yüksek rakamlarla transfer edip gazete manşetlerinde yer almayı mı hedefleyeceğim? Buradaki paradoks aşıldığı takdirde spor kulüplerinin sorduğun sorudaki dövizle nasıl mücadele edecek sorusunun yanıtı açık. Yani ihraç ederek edebilir. Ki biz buna elimizdeki ürünler ve yetiştirme potansiyelimiz vesilesiyle son derece uygunuz ülke olarak. Ama aldığımız parayı nerede kullanacağız? Çünkü biz futbol tarafında özellikle yarışmacı olmak istiyoruz. Yetiştirmeci değil. Yetiştirmeci olunca yarışmacı olamayacağımızı zannediyoruz. Oysa ki az önce örneğini verdiğim Altınordu Kulübü, yani bu yapılanmaya başladığında, Seyit Mehmet Özkan başkanlığındaki bu yapılanmaya başladığında üçüncü ligde, yani bir alt kümeye, bal ligine düşüp düşmeme tehlikesiyle mücadele eden bir kulüptü. Bugün Süper Lig'e kendi isteğiyle çıkmıyor sorusunun soru isteğiyle mi çıkmıyor sorusunun sorulduğu bir kulüp haline geldi. Çünkü başkanın ben Süper Lig'de mücadele etmek istemem demesindeki şahsımca bilinçaltı açıklaması zaten oraya çıktığında orada yabancı oyuncu oynatmıyor Altınordu biliyorsun. Yabancı oyuncu oynatmayarak oradaki maliyetlere katlanmak istememek. Yoksa bugün itibariyle dünya markası haline gelmiş bir yapıdan bahsediyoruz. Yani alt yaş kategorilerinde, uluslararası organizasyonlarda, turnuvalarda sürekli dünyaca ünlü kulüplerle birlikte kah onların buraya geldiği, kah Altınordu'nun katıldığı turnuvalarda boy gösteren ve artık adını dünya spor kamuoyuna detaylı izleyici en azından ezberletmiş bir kulüp. Bu anlamda da Türk sporunun, Türk futbolunun gurur kaynağı haline geldi. Ama izlediği metot oyuncularına Türk lirası üzerinden gelir sağlayan, zaten yabancı oyuncusu yok tekrar söylüyorum, ve ana formatı da yetiştirip satmak üzerine kurulu olduğu için başarı örneği olarak karşımıza çıkıyor. Diğer taraftan biz elimizdeki oyuncuları örnek veriyorum. Bu sene Fenerbahçe'de Ozan Tufan kiralık olarak Watford'a gitti. Son gün transferiydi. Şimdi Ozan Tufan'ın bonservisle de gidebileceğini düşünelim veya işte Yusuf Yazıcı Trabzonspor'dan bonservisle gitti ama Trabzonspor yeni Yusuf Yazıcılar mı geliştirmek istiyor yoksa işte Marek Hamšík örneğinde olduğu gibi pahalı yabancılarla ligde şampiyon olmak mı istiyor? Şimdi burada bir çelişki var. Tabii ki şampiyon olmak istiyor ve şampiyon olurken de Abdülkadir'i yirmi milyon euroya satmamıştı sanırım Başkan Ahmet Ağaoğlu. Daha sonra pişmanlığını dile getirdi ama bu sene yirmi milyon ve ötesini Abdülkadir'i sattıktan sonra hiç para harcamadan öz kaynağından yeni oyuncu mu yetiştirecek ve yeni oyuncuyla yarışmacı olabileceğini ikna mı edecek hem Türk spor kamuoyuna hem kendi camiasına, yoksa oradan gelen parayı çok, yani geçmişte olduğu gibi çok yanlış kullanımlara yeni bir örnek daha ekleyerek farklı oyuncular mı alacak? İkincisini yapmazsa ki bugüne kadar en azından Ahmet Ağaoğlu örneğinden yola çıkacak olursak o ve yönetimi finansal açıdan doğru işler yaptılar. Yani bugün ligdeki puan durumundaki karşılıkları da bunu gösteriyor aslında. Ne kadar sürdürürler orası tartışılır ama en azından ekonomik olarak doğru işler yaptılar. Bu minvalde o elde edilen satışlardan gelir tekrar öz kaynaklara kullanılırsa Trabzonspor örnek veriyorum, bu dövizle mücadele kısmında başarı sağlayabilir. Ama üç büyükler tarafından, İstanbul kulüpleri tarafından baktığımızda şimdi orada kendi öz kaynaklarıyla mücadele etme fikrini camialara benimsetip benimsetmemek var. Sonuçta yerli oyunculara Türk lirasıyla kontrat imza atıyoruz ama yerli oyuncu alırken de şimdi mesela Mesut Özil de yerli oyuncu. Baktığında bir dünya starı olarak geldi Fenerbahçe'ye. İşte Mesut Özil'in Real Madrid'de, Arsenal'de aldığı kontratlar, özellikle Arsenal'de aldığı kontrat haftalık üç yüz bin pound'tu. Pound bugün oldu on sekiz lira. Haftalık üç yüz bin pound. Şimdi Mesut Özil'i ne kadar T L'ye çevirirsen çevir, o çıtadan çevirdiğinde yine mücadele edemeyecek hale geliyorsun. Neden? Çünkü gelirin Türk lirasıyla. Türk lirasıyla gelir. Yani Muhammed Gümüşkaya'yı, Arda Güler'i satarsın ama sattıktan sonra yeni Muhammedler, yeni Arda'lar oluşturacaksa, yani Ali Koç'un da planı buysa o zaman bu plan işler. Ama onu tekrar söylüyorum. Yani geçmişteki Anelka'lar, Van Persie'ler, Roberto Carlos'lar, Galatasaray'da Sneijder'ler, Drogba'lar, Beşiktaş'ta Quaresma'lar, Fernandez'ler devam edecekse o zaman zaten oyuncu satmanın da bir anlamı yok. Eldeki cevherleri, yarını kurtaracak oyuncuları da kaybetmiş oluruz. Ama eldeki oyuncuları ihraç ederek bence asıl örnek almamız ve mücadele etmemiz gereken ülkeler olan futbolda Portekiz, Hollanda, Belçika bu üçlüyle rekabet etmeye kendimizi endekslersek o zaman hem soru cevabını bulmuş olur nasıl mücadele edeceği konusunda, hem de gelecek yıllarda futbol ülkesi olma anlamında, altını çiziyorum, futbol ülkesi olma anlamında bir adım atmış olur. Çünkü şu anda biz futbol ülkesi değiliz. Biz şu anda futbolun amiyane tabirle geyiğini seven bir ülkeyiz. Yani kahvede futbol müsabakasının akabinde kim lider olmuş, hangi maç olaylı geçmiş, hangi hakem hangi hata yapmış onu konuşmayı seviyoruz. Tüketici olarak futbolun bu magazinel yönünü biz tüketiyoruz aslına bakarsanız. Saha içini ve işte spor kulüplerinin bir üç beş yıllık planlarını tüketmiyoruz. Tribünler her türlü sonuca karşılık doluluk oranı sağlamıyor. Skora göre doluluk oranı sağlıyor. Öyle değil mi? Şimdi İngiltere'deki futbol kültürünün gelişmesindeki ve futbol ekonomisinin hiçbir zaman tartışılmamasındaki en önemli unsur belki de dördüncü lig müsabakalarının dahil kapalı gişe oynanıyor olması. Bir hasılat geliri problemi yok. Bir merchandising geliri problemi yok. Oradaki tüm forma ve benzeri kulüp ürünleri satışları zaten her yıl yüzde üç, yüzde beş oranında artı ya da eksi olmak kaydıyla bilançoda hesap dışı olarak karşınıza çıkar. Genelde bir standartizasyon vardır ve o pek sapmaz. Ama bizde <laughs> öyle bir şey söz konusu değil. Bizde zaten bir transfer yapılırken bir yıldız alalım, o yıldız çok forma satsın. Ama bizde forma alma kültürü var mı? Yok. Forma alma kültürü olsa kulüp mağazaları teker teker kapanmazdı. Şimdi kulüp mağazaları sayılarına bakıyorsun. Lisanslı ürün satışı yapan mağazaların sayılarına her geçen gün azalıyor. Demek ki forma satışına bir rağbet söz konusu değil. Zaten tek başına forma satışının bir şey üretme şansı da yok. E şimdi yeni yeni gelir kalemleri oluşturulmaya başlandı. Bunlardan biri YouTube. Yani YouTube'daki katıl butonları. Bir tanesi kripto para piyasaları. Daha önceki programlarında işlediğimiz bu piyasalardan token çıkartarak özellikle dünyada bir trend haline geldi. Bir gelir mekanizması oluşturuluyor. Ne kadar kalıcı olacak izleyip göreceğiz ama burada önemli olan kısım yani dövizle mücadele etmek için dövizle gelir elde edilmesi gerekiyor. Dövizle gelir elde ederken ya yetiştirici kulüp olacaksınız. Yetiştirici kulüp özünde baktığımızda da Türkiye'de belli başlı kulüplerin aslında bu anlamda gelenek içerdiğini ama varlıklarını sürdüremediğini görüyoruz. Bunlardan biri İlhan Cavcav öldükten sonra, vefatından sonra daha doğrusu Gençler Birliği Kulübü. Hatta bugün bir alt ligde, ikinci kez düştüğü bir alt ligde mücadele ediyor. Biri yakın zamanda benim de yöneticiliğini yaptığım ve camianın her zaman içinde olduğum İzmirspor Kulübü. Türk futboluna sayısız futbolcular kazandırmış. Başta Taçsız Kral Metin Oktay olmak üzere Süper Lig'in ilk golünü atmış bir müthiş marka ama on yıldır adını bile telaffuz etmek istemediğimiz birlikte mücadele ediyoruz. Oyuncu yetiştirsek de parasını kazanamıyoruz. Şimdi böyle de bir durum söz konusu. Bu tarz geleneklerin aslında özünden saptıktan sonra nasıl Sonuçlarla karşılaştığı apaçık ortada. Şimdi burada demek ki başkaca kulüpler de var tabii Türk futboluna. Mesela Bursaspor iki bin onda şampiyon olurken kendi içinden Sercan Yıldırımlarla, Volkan Şenler'le şampiyon olmuştu. Bir sene sonra bütün yapıyı bozdu. Bursaspor bugün birinci ligde mücadele ediyor. Süper Lig'de de değil. Yani bırakın şampiyonluğu, Süper Lig'de tutunamadı bile. İlk defa düştü. Akabinde kendi öz kaynaklarından sapan kulüplerin hiçbir zaman bir kez daha o eski şaşalı günlerine dönemediklerini görüyoruz. Şimdi burada o zaman sorunun cevabı, bu sorunun cevabı son derece açık ve net. Yetiştirici olma kültüründen vazgeçmemek. Az önce neye değindim? Porto, Portekiz, Belçika, Hollanda. Şimdi burada da üç büyükler var bize benzer türde. Nedir bunlar? İşte Portekiz'de Porto'su, Benfica'sı, Sporting Lisbon'u. Lisbon şehrinden Sporting'le Benfica, Porto'da normalde şarap şehri olarak bilinen o müthiş kıyı şehri Porto'dan da son tabii bin dokuz yüz yetmişlerde de Porto popüler bir kulüp ama son yirmi yıla da damga vuran bir Porto, hatta Lisbon'la Benfica'nın önüne geçen bir Porto. Bakın bu üç kulübün ortak özelliklerine. Lisbon ve Benfica'yı Porto'dan neden ayırdım? Camiaları gereği onlar da bazen yüksek tandanslı transferler yapmak istediler. Bunda başarı sağlayamadılar. Porto onlardan ayrılmıştı. Uzak ara ayrılmıştı. Ve şimdi Porto'yu baz alarak yüksek rakamlarla oyuncu satarak yepyeni bir ekonomi modeli geliştirdiler. O ekonomi modeli onların yeni dünya düzeninde futbolda var olmalarını sağladı. Çünkü gelirleri kısıtlı olduğu için oyuncu transfer ederek bir yere varamıyorlardı ve Portekiz'de sadece Porto kulübü anılmaya başladı ve Porto kulübünde yıllık bunu başarırken iki yüz iki yüz elli milyon euro bugünün transfer piyasası koşulunda geliri vardı. Şimdi Benfica ile Lisbon'da Porto modeline dönüş yapınca zaten kökenleri de çok sağlam olduğu için Portekiz tekrar üç büyük kulübünün Avrupa'da söz sahibi olduğu yapıya büründü. Benzeri Hollanda'da var. Ajax, P S V Eindhoven, Feyenoord. İşte bu üç büyük kulüp de baktığınız zaman oyuncu transfer ederek değil, oyuncu satarak bir yerlere geliyorlar. Bugün Chelsea'de oynayan Hakim Ziyech, işte Manchester United'da oynayan Van de Beek, doksan beş doksan altıda o Louis van Gaal'in süper Ajax'ında Kluivert'lar, Dennis Bergkamp'lar, efendime söyleyeyim Litmanen'ler, Davis'ler, Seedorf'lar, aklıma gelenleri söylüyorum şimdi. De Boer kardeşler, müthiş bir takım vardı. Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Hepsi Avrupa'ya açıldı. Ajax ama Ajax'ından bir şey kaybetmedi. Biraz sendeledi okey ama akabinde kimi çıkardı? Zlatan İbrahimovic çıkardı. Yani sizin fabrikanız çalışır halde olursa, üretecek ham maddeniz de varsa ki Hollanda dediğimiz bugün yüz ölçümü Konya kadar. Öyle değil mi? Nüfusu İstanbul'dan az. Portekiz keza yine bize göre çok daha küçük bir ülke. Belçika keza öyle. Belçika'da bakıyorsun Anderlecht, Standard Liège, Kulüp Brugge. Bu takımlar da son yıllarda bu metodu, bu yöntemi belirledikleri için Avrupa kupalarında ki genelde biz UEFA Avrupa Ligi'nden Şampiyonlar Ligi'ne katılsak da elenip en iyi üçüncü olup Avrupa Ligi'ne devam ediyoruz ya. UEFA Avrupa Ligi'nde ne zaman karşılaşsalar bizde bize hep eliyorlar. Hatta bırak bu tepedeki takımlarını, Portekiz şampiyon Braga'da çıksa eliyor. Belçika'da keza Genk'te çıksa eliyor. Hollanda'da A Z Alkmaar çıksa da eliyor. Yani bu noktada biz demek ki bu üç ülkeyi kendimize baz almalıyız ve bu üç ülkenin milli takımları da çok başarılı. Öyle değil mi? Yani Portekiz iki bin on altı Avrupa şampiyonu. Belçika'ya bakıyorsun son beş turnuvadır yanılmıyorsam hep çeyrek final ve ötesi oynuyor. Zaten futbol geçmişi de var. Hollanda'yı söylememe gerek yok zaten. <laughs> Öyle değil mi? E şimdi bu ülkelerin futbol anlamında kültürlerine baktığımızda örnek alınması gereken ve ekonomik buhranlara hiç hiç uğramayan kulüp yapıları ve büyüklüklerinden de bir şey kaybetmiyorlar. Ama bu üç lig, bu üç ülkenin ligi de beş majör ligin arasında değil. Premier Lig'in, İngiltere'nin, İtalya Serie A'nın, İspanya La Liga'nın, Fransa Liga'nın, Lig birin yani ve Almanya Bundesliga'nın içinde değiller. Yayın gelirlerinde bunlar kadar pay almıyorlar ama oyuncu ihracı gelirlerini düzenli hale oturt-, oturttukları için sürdürülebilir ekonomiyi sağlamış durumdalar. İşte sürdürülebilir ekonomiyi bizim kulüplerimizin de sağlaması için ekonomi modelini belirlemesi gerekiyor. Yıldız oyuncu üzerinden ekonomi sağlama devri bitti. Robin van Persie gelecek, Wesley Sneijder gelecek, ben bundan ekonomi sağlayacağım, bitti. Televole çağı da bitti çünkü. Eskiden televole çağı varken yani oyuncunun etinden, sütünden, yününden faydalanıyordu. Magazinel bir figür haline de getiriyordu. Çeşitli reklam kampanyalarında da oynuyordu. Oradan da pay alıyordu. Artık bu tarz gelirler sınırlı sayıda oyuncularda var. Dünya üzerinde de. Bugün oyuncuların sponsorluk anlaşmalarına baktığında sadece Amerikanizasyon sistemdeki oyuncuların başarılı olduğunu parasal anlamda görüyoruz. Yani Amerikanizasyon sistem nedir? Oyuncuların saha içi faaliyetlerinin yanı sıra saha dışı popülaritesinden de faydalanabilmek. Reklam anlaşmaları yapmak, sponsorluk anlaşmaları yapmak, hatta Hollywood tarzı anlaşmalar yapmak. E bugün bunu futbolda bir Cristiano Ronaldo yapabiliyorsunuz, bir Lionel Messi yapabiliyorsunuz. Akabinde İbrahimovic, Neymar gibi oyuncuların sponsorlukları para ediyor. Öyle değil mi? Yani bugün Mbappe gibi bir süper yıldız bile onların saha içinde süper yıldız belki de hepsinden verimli. Ama baktığında parasal karşılığı, kontratı da çok yüksek olmasına rağmen reklam geliri anlamında bu oyunculardan düşük. Çünkü artık oyuncunun yıldızlığının o doksanların ikinci yarısı, iki binlerin ilk yarısında olduğu gibi saha dışı gelirlere etkisi çok fazla değil. N B A'de var. İşte LeBron James'in hala kontratından çok daha fazla saha dışı geliri var ve diğer oyuncuların ama biraz orada yaptırım da var. N B A'in küresel olarak izlenme oranları bence en azından popülarite oranları veya bilinirlik oranları düştü. Rakamsal olarak bu istatistik kurumlarının açıkladığı rakamlarla beni antiteze uğratabilir ama ben sokak popülaritesi olarak baktığımda N B A'in o Michael Jordan'lı dönemdeki, Kobe Bryant'lı dönemdeki rahmetli gibi olduğunu düşünmüyorum. Yani tamam, son süper yıldız LeBron James bana göre. Yeni yıldızlar, yeni Amerikanizasyon sistemi biraz dikte etme üzerine kurulu. Çok yetenekli oyuncular var ama tekrar söylüyorum, genel yapı, genel organizasyon tamamen para kazanmaya döndüğü için bu sefer de özünden ayrıldı. Ama onlar onu kendi sistemleriyle, kendi gelirleriyle tıpkı Super Bowl finalinin yıllardır en çok izlenen spor organizasyonu olduğunun pazarlanması politikasında olduğu gibi iyi uyguluyorlar ve sürdürüyorlar. O da bir ekonomi modeli. Şimdi biz ülke olarak dövizle nasıl mücadele edecekse spor kulüplerimiz, Spor Bakanlığı açısından organizasyonel olarak da konuya bakabiliriz. Yani baktığımızda çeşitli organizasyonların, futbol dışı organizasyonların özellikle Türkiye'ye getirilip orada bir ekonomi ama sürdürülebilir şekilde getirilip bir ekonomi haline dönüştürülmesini sağlayabiliriz. İşte burada akla ilk ne geliyor? Formula bir geliyor. Papatya falı gibi bir var, bir yok Formula bir.
iki bin beş yılında Kurtköy'e verildiğinde, İstanbul Park adıyla Kurtköy'e verildiğinde ben en çok eleştirenler, eleştirenlerden biriydim. Şimdi de aynı şekilde, daha şiddetli şekilde eleştirenlerden biri halindeyim. Çünkü iki bin beş yılında sevgili Çağrı iki aday vardı. Biri İzmir Selçuk, biri İstanbul Kurtköy. Şimdi İzmir'in Selçuk ilçesi Efes Antik Kent'in bulunduğu ilçe. Efes Antik Kent'te ne var? Meryem Ana var. Meryem Ana bugün Formula bir seyircisinin büyük çoğunluğunu oluşturan kesimin dini merkezi. Öyle değil mi? Hac yapmaya geldikleri Türkiye'ye Meryem Ana. Eğer Efes, daha doğrusu Selçuk bu organizasyonu alsaydı, şöyle söyleyeyim, o organizasyon Türkiye'den alınamazdı. Bir ilk bu. Alınamazdı. Yani İstanbul'dan diyorum, papa, şey gibi, papatya falı gibi bir alıyorlar, bir veriyorlar. İşte tamam bu sene sizde olsun, vazgeçtik olmasın. O yüzden anlaşamadık, bu yüzden anlaşamadık. Orası otoparka dönüşüyor ondan sonra. Motorsporları merkezi haline de getirilmiyor. Böyle çok tuhaf bir durum var İstanbul Park'la ilgili ama eğer Selçuk, yani Efes, Meryem Ana'dan dolayı vazgeçilemez bir halde organize edilseydi, çünkü şöyle söyleyeyim, yüz elli milyon euro yanlış bilmiyorsam bu sene şeyin iki bin yirmi bir yılında İstanbul'da yapılan organizasyonun cirosu, gelir cirosu. İşte bunun otuz milyon eurosu devlete kaldı. Daha sonra organizasyon gelirleri, paylaşımları. Selçuk'ta olsaydı İzmir'de üç yüz milyon euro olurdu en az. Eğer yüz elli olduysa Selçuk'ta ol-, olsaydı üç yüz milyon euro olurdu. Çünkü zaten Meryem Ana'ya gelmek için, o ibadetlerini yerine getirmek için oraya Formula bir organizasyonuyla bunu birleştirmek isteyen milyonlarca kişi var. Öyle söyleyeyim. Böyle bir şey varken, avantaj varken bu neden yapılmaz? Onu anlamak mümkün değil. Kaldı ki tüm büyük organizasyon İstanbul'da olması İstanbul'un öznelliğini de bence tehdit altına alıyor. Yani herhangi bir spor dalıyla özel, özelleşmesini de bence engelleyen bir faktör. Şimdi İzmir ve Formula bir iki bin beşte başlayacak olmasına rağmen bir dünya klasiği haline gelebilirdi. Monte Carlo Fransa'da olduğu gibi. Paris'te mi yapılıyor Formula bir baktığında? Yani Monte Carlo'da yapılan yarış Fransa'nın başkenti Paris'te Paris'e mi alınsaydı? Türkiye'nin ekonomik başkenti İstanbul olduğu gibi. Hayır. Oradaki sokak yarışı klasiği bir vazgeçilmez. Öyle değil mi? Şimdi burada da Efes pisti Meryem Ana faktöründen dolayı bir klasik haline gelirdi. İzmir, sadece yani Meryem Ana olarak da bunu düşünmeyelim. Zaten İzmir halkı ve İzmir spor seyircisi bu kadar turist çeken de bir yer. Efes'in dışında da bu kadar turist çeken bir bölgenin Formula bir gibi uluslararası bir organizasyonla izleyicilerin çoğunluğu evrensel seyircilerin oluşturduğu bir organizasyonda İzmir gibi bir yerin ortaya çıkarılmaması, prezente edilmemesi anlaşılır gibi değil. on altı yıldır kesintisiz devam ediyordu. Müthiş bir döviz getirisi sağlamıştı ülkeye. Şu anda diyoruz ya, kulüpler veya spor organizasyonlarımız nasıl dövizle para kazanacak? Al sana Formula bir. Elinde cevherdi. Şimdi iki bin yirmi birde yapıldı. E seneye Ondan sonraki sene olur mu? Bir daha gelir mi? Gelse zaten layığıyla yapılmıyor. O çünkü bir seneki sonranın olmayacak kaygısı. Bu sefer yarışı da yani teknik açıdan baktığınızda her zaman pilotların tercih ettiği bir klasik pist halinin olmaktan çıkartıyor. Bu sene de geldik burada yapıyoruz gibi, yani bir Spa pisti gibi, bir Silverstone pisti gibi, yani orada bir klasik haline gelmesi mümkün değil. Ama Efes olsaydı olurdu. Bence burada iki bin beş yılında çok büyük bir hata yapıldı. Bu ve benzeri hataların artık yapılmaması lazım. Tenis turnuvaları mesela. Türkiye'de bu kadar tenis sever varken, Marcel İlhan'la beraber de artık tenisçiler de çıkmaya başlamışken uluslararası bir organizasyonun mutlaka olması lazım. Tamam, Wimbledon'la başlayamayız. Amerika açıkta, Avustralya açıkta belki başlayamayız. Ama Türkiye'de de tenis kulüplerinin, ki mesela geçenlerde İzmir'de küçük kulübün tenis organizasyonu Dışişleri Bakanlığı'yla çok güzel bir organizasyon anlaşması yapıldı. Takipçisiyim. Umarım da devam eder. Eğer Dışişleri Bakanlığı ve küçük kulüp arasında yapılan bu anlaşma İzmir'den yola çıkarak, İzmir olması burada kesinlikle şart değil. İzmir'de yapıldığı için söylüyorum. İzmir'den yola çıkarak önce tüm Türkiye'ye sonra tüm dünyaya planlandığı üzere tanıtılabilirse uluslararası bir organizasyona ev sahipliği yapmanın, kalıcı bir organizasyona ev sahipliği yapmanın ve milyonlarca euro ülkeye döviz sokmanın ilk adımı olabilir. Takipçisi ve destekçisi bu projenin. Emeği geçen herkese de bence teşekkürler ama daha bitmedi, başladı. Başladıktan sonra önemli olan devamını getirilmesi ve o zaman müteşekkir olmak organizasyon yetkililerine. Bunların artırılarak devam edilmesi. İşte Antalya'daki golf alanları, öyle değil mi? Atasporumuz atlı sporlar, güreş, ataspor deyince akla güreş geliyor ama güreş zaten olimpik bir spor. Bu anlattıklarım hep olimpik sporların dışında kalan kesimler farkındaysan. Mesela at yarışları. Yani ülkede hala spor olarak bile adlandırılmayan at yarışları bizim atasporumuz. Müthiş de bir talep var. Milyonlarca izleyicisi var. Ama uluslararası organizasyonlarımız yok. Vardı Boğaziçi koşusu, Topkapı koşusu. Artık sadece kendi atlarımız koşuyor. Bugün Dubai'de, şunun şurasında yirmi yıl önce Dubai'de yarış diye bir şey yoktu. Öyle değil mi? Ama bin dokuz yüz yirmi yedide Gazi Koşusu başlamış. Kesintisiz olarak yüz yıla geldi. doksan beşincisi yapıldı bu yıl. Hiçbir zaman kesintiye uğramadan devam etmiş. bin dokuz yüz yirmi yediden beri. Yani ki Cumhuriyet'in ilk yıllarına tekabül ediyor. Cumhuriyet'ten önceki dönemlerde de İzmir'de başlıyor ilk şirin yerde yarışlar. Daha sonra İstanbul, Veliefendi, Ankara vesaire. O dönemde bile devam eden bir organizasyon o kadar ülkeyle özdeşleşmiş. Bugün en pahalı, en prestijli yarışların yapıldığı, Dubai'de dediğim gibi milyon dolarlık yarışlar var. Bizde en ikramiyesi yüksek koşumuz Gazi koşusu. Dolar cinsinden bakarsak bugün iki yüz bin dolara bile tekabül etmiyor. yüz yüz elli bin dolar ödülü en yüksek olan yarış. Ama Dubai'de normal bir grup yarışına bir milyon dolardan fazla, iki milyon dolar civarı ödüller verilebiliyor. Buraya katılımlar da tabii ki doğal olarak kayıt bedelleri, organizasyon bedelleri, yayın gelirleri, tanıtım giderleri vesairelerde ödül iki milyon dolar olursa paralelinde olur. Şimdi biz bu tarz yarış organizasyonları yaparsak, örnek veriyorum ki bu kadar geniş bir kültüre ve bu kadar büyük bir atçılık deneyimine sahip ve de halihazırda uygulamada da çok nitel, çok kaliteli atlar yetiştiren, yarıştıran Bir T J K bünyesinde, Türkiye Jokey Kulübü bünyesinde atçılarımız varken, yani böyle bir kitle varken bunu uluslararası halde konvertibilite edebilirsek o zaman yarışçılık üzerinden de yine milyonlarca euro ülkeye girdi sağlanabilir. Olimpik dışındaki tüm sporlarda bugün Kenan Sofuoğlu milletvekili de oldu biliyorsunuz oradaki popülaritesinden sonra. E Kenan Sofuoğlu'nun izinden bıraktı vekil olduktan sonra yarışçılığı. Toprak Razgatlıoğlu geldi. Yine bir dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu potansiyeli biri çıktı. Öyle değil mi? E demek ki o zaman bunun artık organizasyonlarını da yapmak lazım. Sporcularını çıkartabiliyorsak bu anlamda organizasyonlarını yapıp buralardan da milyonlarca euro organizasyon gelirleri sokmak lazım ülkeye. Şimdi bu da mesela dövizle mücadele etmek için döviz girdisi sağlamak olduğu için yöntem birebir. Ama tekrar ediyorum, organizasyonel gelirler kalıcı, tekrarlandığı sürece bir şey götürmüyor sizden ama takım sporlarında ihraç söz konusu olduğu için, yani ihracat yaptığınız için o giden sporcuların yerlerini doldurabiliyor olmanız lazım. İşte o minvalde de önce ekonomi modelini buna göre belirleyip bu oyuncuları yıldız diye tanımlayıp yeni çıkaran yıldızı da kendi altyapınızdan çıkardığınız yıldızı da yıldız diye benimseyebilmeniz lazım. Düşünce yapısına sahip olursa kulüpler gelirleri de o anlamda düzelir. Financial Fair Play kurallarında özellikle futbolda bu minvalden sıyrılırlar. Mesela bu noktada yurt dışı müsabakalarda, işte futboldaki Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi müsabakalarda başarılı olmak da bir yöntem. Çünkü gelirler çok yüksek. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde. Orada başarıyı tamamen ne pahasına olursa olsun orada başarıyı hedef alıp bütçede borçlanmaya gidilip oradaki başarıyla, oradaki gelirle de bu bütçe denkleştirilebilir. Futbol, mesela basketbolda böyle bir şey söz konusu değil. Veya çok başarılı olduğumuz voleybolda böyle bir şey söz konusu değil. Basketbolda Euroleague'de şampiyona bir milyon euro ödül veriyorlar. Organizasyonda müthiş bir... Tabi orada FIBA ile Euroleague'in de bin dokuz yüz doksan dokuzda yanılmıyorsam ayrılmışlardı. O ayrılığından sonra zaten o müthiş rekabet organizasyonda da birçok problemi beraberinde getiriyor. Bugün bakıyorsun otuz milyon euro civarı Anadolu Efes ve Fenerbahçe Beko'nun bütçeleri. otuz milyon euro. E gelir. Hadi Fenerbahçe bir camia, Anadolu Efes sadece basketbol kulübü. Fenerbahçe camiasında diğer branşlarda elde ettiği gelirleri veya işte Beko bu sene, daha önce Doğuş, ondan önce iki yıl sponsorsuzluk, Euroleague şampiyonluğunun geldiği iki yıla denk geliyor, o da tesadüf. Daha önce de dokuz yıl boyunca Ülker'in sponsorluğu, işte Ülker Spor Arena'daki katkılarından dolayı Ülker'den gelirlerin devam etmesi gibi gibi camia oluşundan mütevellit sponsor ve taraftar gelirleri var. Organizasyon gelirleri var. İşte Efes'te sadece holdingin sağladığı gelirler. Sonuçta bir müessese kulübü Anadolu Efes. Ona rağmen tabii kırk yıldır, yanlış bilmiyorsam yetmiş beş olması lazım Efes'in kuruluşu. kırk altı yıl olmuş. kırk altı yıldır da Türk sporunun basketbolunun da çınarı oldu tabii. Ama gelirleri karşılığı yok. E, döviz de bu kadar mücadele edilen bir ekonomide ne kadar sürdürülebilirlik sağlayacak? O da muamma. otuz milyon euro bütçe baktığınızda ortalama. E, gelir yok.
Şimdi basketbol gibi bir branşta da o zaman farklı metotlar kulüplerin yaşaması için de ilk akla gelen N B A'ye oyuncu göndermek olsa dahi o da N B A'in öyle yüksek bonservislerle oyuncu almamasından dolayı, özel maddelerinden dolayı en fazla bir milyon dolar ödüyorlar kontratta. Onu da oyuncular bazen kendi cebinden ödüyor. Geçmişte Federasyon Başkanı Hidayet Türkoğlu'nun yaptığı gibi giderken kendi cebinden. Bunu tekrardan oyuncular da oldu, daha sonra orada kazanacakları için önden feragat edebiliyorlar. E bu sistemde basketbol kulüplerini son derece zora sokuyor. E burada da ne yapılabilir? Federatif olarak federasyonun diğer Avrupa kulüpleriyle bir araya gelerek yeni gelir kalemleri oluşturması gerekebilir. E, ülke olarak biz bu boşluktan nasıl faydalanabiliriz? Ekstra organizasyonlarla. Yani bu ekstra organizasyonları doğru şekilde dizayn edip doğru şekilde uygulayabilirsek ve bu noktadan da müthiş bir gelir açıklığı var. Ne yapsanız tutar vaziyette ve bundan faydalanılabilir. Organizasyon gelirlerini tek bir çatı altında başlıkta dosyada toplayıp yeni yöntemler geliştirerek dövizle gelir sağlanabilir. Dövizle gelir sağlaması lazım özetle. Yani sorunun cevabı bu.